Eğrivuku. Şimdi çok değerli bir takipçimiz var, Eğrivuku. Eğrivuku bize yorum yazmış. Yorum da şu şekilde. Esen ve Tarık sizi orada zorla tutuyorlarsa 3 kere göz kırpın, biz anlarız, gelir sizi oradan alırız dedi. Öyle <laughs> güzel bir şaka yapmıştı. Biz de değerli takipçimizin esprisine karşılık verelim dedik. <laughs> Buradan selamlar.
Evet, eşyalarımızı topladık. Gidiyoruz. Her şey hazır.
Ben montunu almak. Tamam Murat. Kapatabilir miyim? Şanslı yine. <laughs> Bunu da sağlam yere.
Şanslıya yer ayarlayın. <laughs> Geniş yer.
Ha şuraya boşluğa şey yapar.
Bunları da hemen.
Şunu istersen onu yukarı at abisi.
Şunları yanıma alacağım Tarık. Şunları önde oturduğumuz yere alalım.
Tamam. Tamam. Onu gel. Şanslı gel.
Kucakla. <laughs>
Atlayamaz ki. Gel. Atlayamaz arkadan. Gel oğlum at. Aferin. Tut. Tut hadi bir daha. Hadi gel. Hadi. Atla. Atla oğlum.
Atla hadi.
Hadi. Gel. Gel.
Kucaklayayım bence.
Gel bekle. Bekle. Gel oğlum. Öyle değil. Buradan lan. Ha, şuradan canı acımasın. Dur bekle. Şşt, hayır.
<laughs> Kızıyor.
Kızma. Kızma yok. Atla.
Gururuna da yediremiyor.
Nasıl yapacağız?
Çıkacaksın nasıl olacak? Ama kopacağı acır.
Hadi. Hadi.
Yoksa kalırsın şanslı. Hadi.
Biz gidiyoruz. Hadi.
Hadi kalırsın yoksa.
Hadi. Buraya atla. Atla oğlum. Atla. Atla.
Var mı yer orada? Heh.
Atla.
Babamı çok
Atla. Aferin oğlum. Hadi. 1, 2, 3.
Altına bir şey koymam da o pislik abi.
Yok o temiz abi. Sıkıntı yok onda.
Tamam.
Tarık.
Abi bunlara basıyoruz ama sıkıntı olur mu?
Yok yok olmaz.
Evet, yeni evimize doğru yola çıkıyoruz. Yeni evimizde görüşürüz.
Çastiko. Oğlum. Aferin benim oğluma ya. <laughs> Aferin benim oğluma. Maması var oğlumun benim ya. Şimdi bununla idare et. Sana mama aldım ben. Çok güzel ama. Evet. Herkese merhaba.
Merhabalar. Öncelikle bugün 24 Kasım saat 8.30.
Çok yaşa.
24 Kasım Öğretmenler Günü'nü, tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Tüm öğretmenlerimize saygılarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz.
Evet. Selamlar, sevgiler.
Evet. Şimdi bizi yakından takip edenler çok iyi biliyor ama ilk kez izleyenler için bundan bir süre önce Datça'da bir çiftlikte işe başlamıştık biliyorsunuz. Bu çiftlikle ilgili yazdığınız çok fazla yorum oldu. Biz bu yorumların hepsini tek tek okuduk. Şimdi bu yorumlar bizim için çok değerli. Yani sizin düşünceleriniz, fikirleriniz, bizim iyiliğimizi istemeniz bizi inanın çok mutlu ediyor ve bizim için çok değerli.
Şöyle söyleyelim, biz orada yaşadığımız sorunları sizin yazdığınız değerli fikirlerle birleştirdik ve bu çiftlikteki işimizden istifa ettik. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet, istifa ettik arkadaşlar.
Şimdi istifa etmemizin nedeni orada yaptığımız iş değil. Bizim her türlü canlıya, her türlü hayvana olan sevgimizi yakın takipçilerimiz çok iyi bilir. Orada yaptığımız işi biz zevkle yapıyorduk. Yani onları yaşam alanlarını temizlemeyi, işte onlara daha iyi bir yaşam alanı sunmayı, onların iyi olduğunu bilmek bizi mutlu ediyordu ve oradaki yaptığımız her işi biz çok keyifle yaptık. Öncelikle bunu söylemek isterim. Sizin yazdığınız her bir yorumun tek bir harfi bile bizim için çok kıymetli, çok değerli. Çünkü her zaman bize yol gösterici oldunuz. Bizim kanalımızın bu kadar büyümesinde, yani kısa zamanda bu kadar çok yol kat etmesinin en büyük sebebi sizlersiniz. Sizlerin verdiği destekler, bize verdiğiniz motivasyon ve her zaman yanımızda olduğunuzu hissettirmenizdir. Bu kadar değerli insanın yorumunu başka bir kişinin isteği üzerine asla silmeyiz ve takipçilerimizi de kimseye ezdirmeyiz.
Aynen.
O yüzden istifa ettiğimizi bilin. Orada yaşadığımız çok fazla sorun ve sizin yazdığınız değerli yorumlarla birleştirip istifa kararını aldık. Oğlumuz Mert artık bizimle beraber.
Evet, evet. Çok güzel bir haber.
Evet, artık bizimle beraber olacak. Şu an neredeyiz onu da söyleyeyim. Bize çok fazla yorumda, ev aradığımız süreçte çok fazla yorumlarda yazılan, bize çok övülen ve doğal güzellikleriyle bilinen Muğla Ortaca Güzelyurt köyünde. Şöyle ki biz birkaç gün video yayınlayamadık biliyorsunuz. Bu süreçte biz bu evimizi bulduk. Evimizi taşıdık. Evimize şu an daha yerleşemedik. Eşyalarımız hala duruyor. Daha yeni geldik. Şimdi evimize yerleştikten sonra evimizi de gezeceğiz hep beraber. Önce bahçemizi size göstereceğiz. Şimdi bu çiftlikte biz çok fazla sorun yaşadık. Evet. İstifamızı da ettik.
Çok çok fazla ama.
Ama bu sorunları size anlatmayacağız. Neden anlatmayacağız? Çünkü teyzemizin yaşına hürmeten. Yani kendisi 80'in üstünde bir yaşı var. Ve bu sorunları anlatmak istemiyoruz.
Ve biliyorsunuz bugüne kadar arkadaşlar biz hiç kimseyi kötülemedik.
Evet.
Yani kimseyi de kötülemek istemiyoruz. Ve bu böyle de gidecek. Kimseyi kötülemeyeceğiz. Biz hep işimize bakıyoruz. Videolarımızı çekiyoruz. Kimsenin rencide olmasını istemiyoruz. Bugüne kadar da istemedik. Kimseye de rencide etmedik. Ve böyle devam edeceğiz.
Evet.
Teyzemizin yaşına hürmeten biz orada yaşadıklarımızın hiçbirini anlatmıyoruz. Anlatmıyoruz.
Evet, bizim istediğimiz oğlumuzla birlikte bu köy hayatını en güzel şekilde huzurla, mutlulukla, Allah nasip ettiği sürece sağlıkla yaşayabilmek. Ve tahmin ediyorum ki bu evimizde çok mutlu olacağımıza inanıyorum. Çünkü istediğimiz özelliklerin hepsine sahip bir evdeyiz.
Evet.
Çok güzel bir yer.
Evet.
Fazlası bile var. <laughs>
Bahçemizi gezmeden önce orada tanıştığımız, yani Datça'da tanıştığımız çok güzel bir çiftten bahsetmek istiyorum size. Sevgili Barış ve Şenay. Bizim orada yaşadığımız en zor günlerimizde bizden manevi desteklerini hiçbir zaman esirgemediler. Yani hep bizim yanımızda bir destek, bir nefes olarak yer aldılar. Bizi orada sanatsever çok güzel insanlarla tanıştırdılar. Bizim orada her zaman manevi olarak yanımızda oldular ve bizi iyi hissettirdiler. O yüzden onlara çok teşekkür ediyorum. Tarık'ın ve kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Sevgili Barış ve Şenay eşyamızı taşıdığımız gün dahil gelip yanımızda bizimle birlikte eşya taşıdılar. Bunun için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Yani bizi hiç yalnız bırakmadılar.
Evet, çok çok sağ olsunlar.
Benim için bu dünyanın hala yaşanılabilir olmasının sebebi hala dünyada iyi insanların olmasıdır.
Evet.
Bu sevgili Barış ve Şenay'ın çok güzel iki tane Datça Mesudiye'de evleri var. Ve yazın oradaki evlerini yazın ya da kışın tercihe göre tatil yapmanız için kiralayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim size, evinizin konforunda ve hijyeninde evinizi aratmayacak çok güzel evleri var. Yani bu konforda ve hijyende tatil yapabilirsiniz. Kendilerinin numaralarını videomuzun sonunda yine vereceğiz. Kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. Ve çok güzel insanlar, yani Datça'da güzel insanların yanında tatil yapmak istiyorsanız bu iki çiftimizi arayabilirsiniz. Onlarla iletişim kurabilirsiniz.
Evet.
Kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz buradan.
Evet. Teşekkür ederiz Barış abi.
Bugüne kadar gelen tüm takipçilerimiz bizi evimizde ziyaret ettiler. Daha önce yaşadığımız evimizde. Bu evimizde de sizleri ağırlayabileceğimiz çok güzel bir köşemiz var. Önce orayı gösterelim size.
Evet.
Evet. Burada hep beraber çayımızı, kahvemizi içeceğiz. Güzel sohbetler edeceğiz. Sizleri burada ağırlayacağız.
Evet. Geçen yaz çok fazla takipçi kabul ettik. Bugüne kadar bizimle görüşmek isteyen takipçilerimizin hiçbirine geri çevirmedik.
Evet.
Herkesle görüştük. Bir önceki oturduğumuz evde. Şimdi burada görüşmelerimiz çok daha güzel geçecek. Burası harika bir yer. Yani şöyle gösterelim. Burada size biz kebap bile yaparız. <laughs> Ocağımızı görüyorsunuz.
Evet, çok güzel bir ocağımız var.
Çok güzel bir ocağımız var.
Ve kiramızla ilgili hiçbir şekilde bahsetmeyeceğiz. Daha önceki videolarımızda çünkü takipçilerimiz işte kira ile ilgili bahsetmeyin, söylemeyin vesaire diye çok fazla yorum yazdı. O yüzden kiramızdan bahsetmeyeceğiz. Evimiz bir dönüm arazi içerisinde portakal, mandalina, limon ağaçları var bahçemizde. Biraz gezelim mi Tarık?
Evet, gezelim mesela. Buradan böyle şu tarafa doğru portakal bahçesi. 20 tane ağaç var burada, değil mi? 20 tane mi desem?
Tahmini dedik 20.
Tahmini mi dedik?
Evet.
Arkadaşlar portakallara bakar mısınız? Şanstiko. Oğlum. Şanslı şu an burayı keşfediyor. Biz dün gece taşındık buraya. Gece 12.30 civarı geldik. Değil mi Esen?
Evet, geç saatte geldik.
Evet. Şanslı kapının önünden ayrılmadı. Onu bırakıp gideceğiz diye korktu herhalde. Değil mi Esen?
Evet, şimdi ilk kez tabii ilk kez geldiği bir ev. Eşyalarımız da burada ama şansında böyle bir şey var. Eşyalarla birlikte olduğu yerden kımıldamıyor. <laughs> Hani gidersek çünkü biliyor, eşyaları alacağız.
Tabii o kapıdan çıkıp gideceğimizi bildiği için o kapının önünde yatıyor.
Evet. Yani bunun çok farkında ve bilincinde.
<laughs> Evet.
O yüzden kapının önünden ayrılmadı.
Evet.
Şimdi eşyalarımızı da daha yerleştirmedik. Bir kısmı hala yerleşmeyi bekliyor. Tamamen bittikten sonra zaten evimizi sizlere ayrıntılı bir şekilde, evet, evimizde eşya.
Evet. Tuttuğumuz ev eşyalı, onu da söyleyelim. Çok güzel eşyaları var. Harika eşyaları.
Evet.
Yani bizim işimize yarayacak bütün eşyalar var. Çünkü biz bir önceki evimizde o çiftliğe giderken eşyalarımızı dağıttık da gittik.
Evet.
Mesela koltuk takımıdır, bilmem nedir. Bunları ihtiyacı olan insanlara verdik.
Evet.
Evet.
Şimdi de eşyalı bir ev tuttuk.
Evet.
Bir de şeyde, bir de bahçemizde çok güzel bir seramız var.
Bu da evet, bu da hep evet, her şey gönlümüze göre oldu burada arkadaşlar.
Seramızı da göstereyim. Evet.
Çok güzel oldu. Yani harika bir ortam diyebiliriz burası için. Ev sahibimiz Ankara'da. Buralı değil. Kendisi Ankaralı. Seramızı da gösterelim.
Evet, burası da seramız. Seramızın içini de düzenleyeceğiz. Kışlıklarımızı ekeceğiz. Ama izin verirse. Ben açayım şu.
Evet. Bakın burada kimler var. <laughs>
Çocuklar.
Çocuklar. Çocuklar burada. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Mama yemiyorsunuz. Mama yiyorlar Esra. Evet, biber var burada şu an.
Evet, buraya güzel bir bakım yapıp.
Evet, buraya çok güzel domates falan ekebiliriz Esen. Kışın çıkıyor mu domates?
Yok. Sera domatesi oluyor ama şimdi biz kışlıkları ekeceğiz burada. Bol bol yeşillik ekeceğiz kışın yemek için. Aslında geç bile kaldık. Ama sera olduğu için şu anda ekebiliriz.
Evet.
Evet, eşyalarımız.
Seramız burası. Güzel bir sera. Eşyalarımız burada.
Evet, henüz yerleşmedi ve araba otoparkımız bile var.
Evet. Araba otoparkımıza çamaşır makinesi çektik arkadaşlar. Boş kalmasın diye. <laughs> <laughs> Evet, araba aldığımız zaman arabamızı buraya çekeceğiz inşallah. Şöyle gösterelim.
Evet, otoparkı hazır. Araba <laughs> eksik.
Evet. <laughs>
Burada da
Burada da takım taklavat deposu var. Burayı da ilerleyen zamanlarda göstereceğiz size. Evle birlikte gezdireceğiz içinde neler var diye.
evet, izleriz. Evet.
Burada odunlarımız var.
Bir de üzüm asması olan bir çardağımız var.
Evet. <laughs> Her gittiğimiz yerde oluyor zaten.
Evet.
Şansımıza. Burası da üzüm asması.
Bu ön bahçemiz. Ön bahçemizde de meyve ağaçlarımız var.
Evet.
Gördüğünüz gibi nar ağacımız var. Yine burada da çok güzel çiçeklerimizi ekeceğiz. Burayı düzenleyeceğiz, güzelleştireceğiz. Yapacak çok işimiz var.
Evet, çok fazla.
Ama şunu söyleyeyim. İnsan mutlu ve huzurlu olduğu sürece yapacağı her şeyi bunu yansıtıyor.
Evet.
Yani bizim için en önemlisi mutlu olmak, huzurlu olmak. Gerisini zaten hayat size veriyor.
Evet.
Böyle söyleyeyim size.
Evet, bir şeyi denedik, değil mi Hasan?
<laughs> Evet.
Yani alnımızın akıyla para kazanmak istedik. Orada çalışarak ama çok fazla nedenden dolayı çalışmayla alakalı değil de başka şeylerden dolayı olmadı arkadaşlar. Huzur lazım. Evet arkadaşlar. <laughs> Tulumbamız var bahçemizde, onu da gösterelim. Evet Esen. Bunun içine su dökeceğiz herhalde. Biraz. Evet, suyumuzu döküyoruz. Evet, şu an döktüğümüz su bile gelmiyor arkadaşlar. Biraz daha dökelim. Evet. Şu an döktüğümüz sudan dolduk arkadaşlar. Yok, geliyor. Evet, geldi.
Geliyor, geliyor.
Evet. Tabi harcamıyoruz fazla. Bu kadar yeter. Gösterdik. Tulumbamızın olduğunu gördünüz.
Evet, harika.
Şimdi burada bir şeyler var. Bunlar herhalde bahçeyi sulamayla alakalı bir şeyler. Şu an bilmiyoruz. Cuma günü ev sahibimiz gelecek. Bugün günlerden çarşamba. Cuma günü burada ne var ne yok her şeyi öğretecek ev sahibimiz. Sonra Ankara'ya geri dönecek. Burada ne var? Burada motor var Esen.
Ha. Sondaj.
Artizyen.
Evet.
Evet. Fiskiye.
<laughs>
Evet.
Evet, bak burada greyfurt ağacımız da var.
Evet. Greyfurt ağacımız da var.
Tam da mevsiminde geldik.
Evet. Bunların güzel suyunu sıkarız. Şimdi geri kalan yerleri gezdirelim Esen.
Şimdi ekip biçebileceğimiz seranın dışında tabii ki çok alanımız var. Yine oraya da bakalım.
Bakalım Esen. Limonlarımızı gösterdik mi? Evet, limonlarımız da burada.
Evet.
Daha önce herhalde burada bak kabak falan ekilmiş bu kısma.
Hı hı. Evet.
Ekebiliriz. Güneş gören yerlerdir oralar muhtemelen. Şu orta alana da bak şuralarda da ekilmiş.
Ya patlıcanlar var orada.
Patlıcan var.
Evet. Biz gece geldiğimiz için bir şey göremedik burada.
Biz de sizinle beraber keşfediyoruz.
İnanın biz de şu an sizinle birlikte keşfediyoruz burayı.
Evet bak domates varmış.
Evet.
Daha olmamış domatesler.
Altta bak kırmızılar var Esen.
Evet. Bunlara sırık lazım.
Evet.
Güneşi görse kızarır hemen.
Evet. Ama yenir yine.
Pembe domates galiba.
Yeriz bunları. Evet, pembe domates. Evet, aldık.
Evet, bunları destekleyelim tabii.
Bunları yiyeceğiz. Tamam, destekleriz Esen. Şimdi burada patlıcanlarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Başka ne var Esen?
Bu tarafta da ekili bir alan var.
Burada da biberler var. Esen bak.
Var mı üzerinde?
Aha, biber var.
Ha. Aa, yağmurla da coşarlar şimdi.
Evet.
Evet. Domatesleri şey yapalım. Sırık varmış ama herhalde rüzgardan yağmurdan bak devrilmiş.
Hı. Evet.
Onları düzenleyeceğiz tabii ki.
Tamam.
Şimdi bu tarafta da var.
Bahçemizi gezmeye devam ediyoruz.
Yine burada da bak ekilmiş.
Evet.
Aa,
Ne o?
fesleğen harika.
Hmm.
Buraya bakar mısın?
Bir tane teyze vermişti ya bize şeyde, kaya dibinde.
Evet. Fesleğen var.
Hmm.
Yine bu alanda da şöyle ileriye doğru ekebiliriz.
Aa, muz eser. Muz var orada.
Muz mu?
Ha, bak bak. Bak.
Ne muzu Tarık?
Ne?
Patlıcan değil mi?
Patlıcan mı?
Muz ağaçta olur sana.
Ne bileyim, muza <laughs> benzemiyor mu?
<laughs> Her sarı gördüğün muz mu?
<laughs> Ama baksana, muz gibi.
Ben dedim ki Allah Allah muz ağacı mı var?
<laughs>
Alemsin ya.
Bak burada da var patlıcan Esen. Of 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 of.
Oo, olmuş bak.
Maşallah. Maşallah. Oo, süper. Evet.
Gezdikçe bir şeyler çıkıyor.
Evet, daha neler çıkar acaba?
Bak burada mandalina ağacı var.
Evet, mandalina da var. Şunlar ne Esen?
O da yemiş ağacı mı? Kara yemiş olabilir mi?
Bilmiyorum, onu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum.
Takipçilerimiz artık ne olduğunu söylerler onu.
Gidelim mi ileriye doğru?
Oralar bizim değil Esen. Bizim sınır buradan. Bir dönüm değil mi arazi?
Ha. Ama portakal mandalina bu kadar mı?
Ha.
Ha.
Yok, bizim sınır burası. Buraya kadar ha. Buradan sonrası başkasına ait. Bir dönüm değil miydi? Bir dönümdü.
Ha, sınırlarımızı ev sahibimiz gelince belirleyeceğim.
Evet, ondan öğreniriz. Belki de orası da bize aittir. Ama
<laughs>
bu taraftan ötesi başkasına ait gibi geldi bize. O yüzden girmiyoruz o tarafa. Şu an kendi alanımızda bakalım.
Domatesin.
Aa bak şey de var Esen.
Bu arada domatesin tadı harika tam.
Aa Esen kuşları ölmüş herhalde.
Aa.
Baksana. Buraya gömmüşler.
Aa.
Evet.
25.7.2021 yeni ölmüş bu yaz. Ne kadar güzel bir kalbi olduğu anlaşılıyor.
Evet, evet. Şu an anlaşılıyor. Daha tanışmadık kendisiyle ama.
Evet.
Evet. Kuş ölmüş, gömmüş buraya. Evet, burada da kaktüs meyvesi oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bu da onun kaktüsü. Bu meyve çok lezzetli oluyor. Özellikle buzdolabında soğuduğu zaman tadına doyulmuyor. Çok lezzetli bir meyve.
Evet ve çok şifalı.
Evet.
İnanılmaz şifalı. Evet, bu kaktüsün meyvesi de dışı çok fazla dikenli ama bıçakla yarıp kaşıkla yiyorsunuz ve inanılmaz şifalı. Yani birçok şeye faydası var. Biz burada keşfettik ve çok fazla yedik.
Hı hı. Harika. Domates de götürüyorum bakıyorum.
Evet, domates <laughs> çok güzel.
Tamam. <laughs>
Al.
Bakayım. Pembe domates.
Bakar mısın? Tadı tam kızarmamış ama nasıl güzel.
Evet. Evet arkadaşlar, veda edelim. Evimizi düzenleyeceğiz.
Bu evimiz istediğimiz tüm özelliklere sahip. Yani burada çok mutlu olacağımıza inanıyoruz. Allah tabii ki nasip ederse.
Evet, kontratımızı da ona göre yaptık.
Evet.
Garantiye aldık. Kontratımızı güzel bir şekilde düzenledik.
Bugüne kadar edindiğimiz tecrübelerden ve sizlerin bize yazdığı yorumlardan sonra buradaki kontratımızı da ona göre düzenledik. Yani bundan sonra tabii ki biz de bir mağduriyet yaşamak, üzülmek istemiyoruz. Ve istediğimiz bu köy hayatını huzurlu bir şekilde yaşamak istiyoruz. Oğlumuzla beraber. Bizim çok mutlu ve keyifli olmamızın en büyük sebebi şu anda oğlumuzun yanımızda olması ve bundan sonra da Allah izin verirse bizimle beraber olması.
Evet. Evet. Hep bizimle birlikte kalacak.
Şu an akşam çok geç geldiğimiz için tabii ki epey uykusuz kaldı. Bizim gibi erken kalkmadı. Biraz dinlenecek. Ama sonraki videolarımızda oğlumuz Mert de bizimle beraber olacak.
Evet. Evet.
Evet.
Evet, videomuzu kapatalım. İşlere girişelim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.
Çok teşekkürler.
Bugüne kadar verdiğiniz tüm destekler, tüm yorumlar, her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bundan sonraki süreçte de sizlerle beraber bu köy hayatını mutlu, huzurlu, sağlıklı hep beraber yaşamayı diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayanlar varsa hala lütfen <laughs> abone olun diyorum.
Evet, like de atın arkadaşlar. Keyfimiz yerinde.
Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Seviyoruz sizleri. Sağ olun.